Değiştirmeseydin. Şimdi birinci kanalda yeni bir dizi başlıyor. Çok güzel bir dizi galiba.
Bugün kupa maçı var.
Sen siyah beyaz televizyonda da seyredebilirsin, öyle değil mi?
Nedenmiş o?
Babacığım sen Beşiktaşlısın ya.
Siz şu şımarığa da bakın hele. Artık biraz sessiz olun bakayım.
Aslan Cimbom.
Renk dediğin kanaryadır. Şu renklerin güzelliğine bak, çok güzel.
Ee, renk niye bozuldu yine?
Anne, televizyonun hiçbir kabahati yok. Şu renklere baksana.
Hadi bakalım. Herkes odasına. Odasına.
Hadi gidelim Ayşe.
Abla ne yapalım şimdi?
Bahçeye çıkalım mı?
Anne biz bahçeye çıkmak istiyoruz.
Güle güle. Sakın maç bitmeden de gelmeyin, tamam mı?
Ayşe biraz dikkatli oynasana.
Oynuyorum, biraz yavaş atabilirsin. Ha? Tekir! Olamaz, hayal görüyorum herhalde. Tekir, pis, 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 gel. Gel gitme, gel, gel buraya, gel. Hey! Dur, nereye gidiyorsun?
Sanki onu izlememi istiyor gibi.
Ayşe nerede Elif?
Bize küstü galiba.
Hep o yanıyor diye kızıp eve gitmiştir mutlaka.
En iyisi ben geri döneyim. İndiğim yer sanki kayboldu. Ne yapacağım şimdi ben? Korkmana gerek yok. Ben buradayım. Biliyordum. Senin Tekir olduğunu biliyordum.
Hadi beni izle.
Nereye gidiyoruz?
Merak etme, bu yol doğruca senin odana çıkıyor.
Ha, sahi mi?
Evet, ama önce seninle birine yardım etmeliyiz.
Onlar gide dursun kötülüksever padişahın ülkesine, biz onlardan önce varalım kuşçu babanın evine. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir kuşçu babayla üç de oğlu varmış. Bir gün yataklara düşmüş kuşçu baba. Hiçbir hekim çare bulamamış derdine. Sonunda küçük oğlu gelmiş, demiş ki,
Benim derdime doktorlar derman olamaz yavrum.
Söyle babacığım derdini. Belki ben bir çare bulurum derdine.
Peki oğlum, duydun mu Kaf Dağı'nda bir padişah oturur. Sen küçüktün. Bir gün buradan geçerken dört bülbülün vardı. Onların sesini duymuş, gönderip adamlarını aldırdı. İşte o günden beri hastayım oğlum. O bülbüller bu eve gelmedikçe de iyi olacağım yok yavrum. Çok kötüyüm, çok.
Hiç merak etme babacığım. Bülbüllerini bulup getireceğim.
Ben de bunu bekliyordum işte.
Ben de.
İşte böylece yiğit alıp okunu heybesini sırtına, düştü padişahın ülkesinin yoluna. Az gitti, uz gitti, dere tepe düz gitti. Bir çuvaldız boyu yol gidip vardı bir eve. Yaşlı bir kadınla Ayşe yaşıyorlardı bu evde. Bir de kedileri vardı. Oğlan kapıyı çalıp girdi içeri.
Uzak yoldan geldim nineciğim. Acaba bir bardak su verebilir misin? İşte nineciğim, durum böyle. Şimdi babamın bülbüllerini alan padişahın ülkesine gidiyorum. Acaba bana yolu gösterebilir misiniz?
Kızım göstersin.
Bakın geldik.
İşte burası.
Şey Ayşe, sakın yanlış anlama ama Tekir bülbüllere bir zarar vermez değil mi?
Kaç defa söyledim, o et yemez.
İçeri nasıl gireceğiz peki?
Merak etmene gerek yok.
Neden?
E çünkü bülbüller babandan ayrıldıkları için o kadar üzgünler ve öyle bir ötüyorlar ki onların bu sihirli ötüşünden herkes uyuyor.
Uyuyor mu?
Elbette.
E desene her şey çok kolay olacak.
Biz seni burada bekliyoruz.
İşte babamın bülbülleri burada. Çok kolay oldu. İçeride gerçekten herkes uyuyordu.
Hadi buradan hemen uzaklaşalım.
Olmaz.
Neden olmazmış?
Çünkü bir at bulmanız gerekiyor.
Ama neden?
Buradan bir an önce kaçmamız için.
Ama herkes uyuyor.
At sesinden belki uyanabilirler.
At sesinden uyanmazlar. Ama biz buradan uzaklaştığımız anda bülbüllerin sesini duymayınca hepsi uyanacaktır tabii ki.
Aa, öyle ya, onları uyutan bülbüllerin sesi.
Ahır şurası olmalı. Bunlar uyuyor.
Bülbüllerin ağzını bağlasak belki uyanırlar.
Sakın ha! O zaman bütün saray uyanır ve bizi yakalarlar.
Ne yapacağız peki?
Ayşe eteğinden iki parça çaput yırtacak. Hadi çabuk ol Ayşe, yırtsana. O parçaları şu atın kulaklarına iyice sokacaksın. Hı, tamam.
Nöbetçiler! Nöbetçiler!
Buyurun padişahım.
Bülbüllerim nerede benim?
Buradaydılar.
Orada olduklarını ben de biliyorum. Ama şimdi neredeler? Koş bana vezir başını çağır. Bütün askerler hazırlansın. Hem de derhal hazırlansınlar.
Herkes silah başına, padişahımızın bülbülleri çalındı. Herkes silah başına, herkes silah başına.
Hırsızlar odama kadar girip bülbüllerimi çalarlar, sen uyursun. Bu ne iştir? Çabuk atım hazırlansın. Öncüler hemen iz sürsün.
Şey padişahım, atınızı da çalmışlar.
Ne?
Bir an önce yola çıkmanız gerek, neredeyse gelirler.
Peki ya sen?
Siz beni merak etmeyin, bana bir şey olmaz. Hem Yiğit seni de evine bırakır böylece.
Nine sen de gel bizimle.
Olmaz, benim evim burası.
Bir an önce gitsek iyi olacak.
Hoşça kal nine.
Güle güle yavrularım, yolunuz açık olsun.
Padişahım bu tarafa gitmişler efendim.
Buradan elinde kafesle bir atlı geçti mi kadın?
Su içti sonra gitti.
Ne tarafa?
Gözlerim iyi görmez. Şu tarafa mı, bu tarafa mı bir yere gitti işte. Pek iyi seçemedim evladım.
Padişahım şu tarafa gitmişler.
Bu ses de ne?
Hadi gidelim, yürüyün.
Okunu yerine koy yiğidim. Sen benim yavrularımı kurtardın. Gökyüzünden her şeyi gördüm. Dile benden ne dilersen. Bir isteğin var mı?
Bir şey istemem. Yalnızca bu tarafa doğru gelen atlılar gördün mü sen onu söyle bana.
Evet, gördüm. Şurada, şu tepenin arkasındalar.
O zaman hoşça kal, sağ olasın.
Onlardan bu atla kesinlikle kurtulamazsınız.
Ne yapacağız peki? Söyler misin?
Sırtıma binin. Ne tarafa gitmek istersiniz?
Ne tarafa mı? Masallar ülkesine. İşte burası. Sağ ol. İyi yürekli kartal, sağ ol. Ara sıra gelip bizim gökte de uç lütfen.
Bir yakalarsam hepsini diri diri aslanlara yedireceğim.
Bülbüllerim, güzel sesli bülbüllerim benim.
Babacığım bak sana... Allah Allah.
Ne oldu oğlum?
E bir şey yok baba, hayal görmedim ya.
Bu dört bülbülün sırrına bir türlü aklım ermedi.
Neden?
Neden bir bülbül değil de dört bülbül vardı kafeste?
Gerçekten merak ediyor musun?
Elbette.
O zaman iyi dinle. Bir gün bu öyküyü birine anlatırsan, Yiğit'in babasının söylediği sözleri hep dört bülbülle birlikte anlatacaksın, değil mi? Evet. İşte ben de bunun için dört minik virgül, yani öteki adıyla tırnak işareti denen şeyi sana böyle anlatmayı düşündüm.
Nasıl yani?
Yazı yazarken başkalarının yazı ve sözlerinden bir alıntı yaparsan, yazılarında bunu dört minik virgül, yani tırnak işaretiyle göstermen gerekiyor. Alıntı yaptığın sözün başına böyle koyuyorsun. Bitirince de şöyle bir işaret koyacaksın.
Ah, çok basitmiş. Desene, ne zaman yazılarıma birisinden alıntı yapsam kötü padişahın çaldığı dört bülbül gelecek aklıma.
İşte böyle. Bir dakika, şuraya bir şey saklamıştım. Sen yürü, ben sana yetişirim Ayşe.
Tekir de nerede kaldı?
Aşk olsun Ayşe, oyunda yandın diye oyun bırakılır gelinir mi hiç?
Ama ben bırakmadım ki, yalnızca bir deliğe girmiştim. Sonra da şey...
Bir deliye mi?
Ay, yok bir şey.